Valla kesin genetiğiyle oynamış Seyfo bu kızın. Ya hiç aşiretin en güzel kızı belli olur.
Bence de Bilo, genetik bir müdahale vardır bu işte.
Hadi oradan Camiş'in oğulları. Nesi varmış Fatma kızımızın? Tam Türk tipi. Hafif balık etli. <laughs>
Hafif balık etti değil Hulusi Baboş.
Ton balığı baboş, ton balığı. En az bir ton balığı. <laughs>
Hadi lan.
Sen bana yardım et ya Rabbim.
Ya kasma oğlum kendini ya. Rahat ol. Hala hala.
Tabi Fatma ile sen evlenmiyorsan.
<laughs> Allah korusun ulan.
Ah Hulusi Baboş, yaktın beni yemin edeyim.
Vallahi yakmışsan oğlanı baboş.
Aa, ulan kapayın çenenizi. Ne zaman büyüdünüz de babaya ağaya karşı geliyorsunuz? Camişler. Geliyor ha beş kardeş ha.
Ne kızıysan baboş ya? Ne kızıysan, ne kızıysan, ne kızıysan.
Dur lan.
<laughs>
<laughs> Dur. <laughs> Ya, ağlasın ha.
Allah Allah. O nedir baboş?
Düğün davetiyesi.
Ula! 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 Yapma Bilo!
Seyfo, Seyfo düğün, düğün, düğün.
Yapma Bilo! Bilo!
<laughs>
Yapma Bilo! Bilo!
Ne demiş atalar? Nur içinde yatalar. Nisan Mayıs ayları, gevşi gönül yayları ve Are you ready? Nisan Mayıs ayları, gevşi gönül yayları, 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 <laughs> Klavur olduk ha. <laughs> Vallahi aşiretten biri görse Kur'an rezil olur ama.
Şimdi kime götürüyoruz davetiyeyi Bülent?
Sırada Sibel var aşkım.
Sibel mi?
He kurban.
Şart mı yani Sibel'e bırakmamız?
Kıskanma ruhumun şefkatli Florence Nightingale'i. Kurban ben seni seviyorum. Bunu da sana ispatladım öyle değil. Ya Esra. Yapma kurban. Ya gül hadi. Ya kurban gül hadi. Ya hadi hadi. Ula, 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 ula. Yemem ulan seni. <laughs> Ne yaparım ulan ben?
Gülün bakalım gülün.
Bülent!
Son gülen iyi olacak ama.
Ruhumun yakın koruması.
Göreceksiniz birazdan. El mi yaman, bey mi yaman?
<laughs>
Bağa dokunma Hulusi Baboş.
Evlenmem yok. Evleneceksen Fatma'yla. Başka mümkünü yoktur ha.
Ya ben o ton balığıyla evlenmek istemeyen baboş. Bak kendim intihar ederim ha.
<laughs> Sen bilirsin.
Ha?
Al, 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 al. Sık kafana kurtul.
Bak sıkarım Hulusi Baboş ha. Sonra çok üzülürsen.
Karar senin. Şirin panda yavrusu.
Bak sıkıyam Hulusi Baboş.
Sık, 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 sık.
Elveda Hulusi Baboş.
Sık, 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 sık.
Bak sıkıyam ha.
Sık, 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 sık. Hadi güle güle. Allah yolunu açık etsin kardeşim ha. Oh. Hı. Ha. Ha.
<laughs> Çok tatlı ha Seyfo. Hadi hayırlı olsun ha. <laughs>
Hadi gel aşkım.
Sen ver gel Bülent, ben vermek istemiyorum.
Ama bir tanem bunda ne var ki kurban?
İstemiyorum dedim Bülent. Senin eski aşkını görmek mecburiyetinde değilim.
Peki kızma. Ben bir koşup verip geleyim, tamam mı? Yani.
Güle güle Kaypakoğlu.
Nereden çıktı bu Sibel işi anlamadım ki. Artık ne sebeple olursa olsun görüşmelerine engel olmalıyım. Ne olur ne olmaz.
İşte beklediğim fırsat.
Ne oluyor ya?
Buradayım, burada.
Nereden geliyor bu?
Açın, içerideyim, açın.
Bagajdan geliyor galiba. Kim var orada? Allah Allah, ne oluyor ya? Korkmayın, açıyorum.
Selam Esra.
Mithat!
<laughs> Hadi, hadi uzatma. Geç şuraya. <laughs>
Mithat çıkar beni buradan! İmdat! Kurtarın beni!
Ulan. <laughs> Allah Allah. Araba yok. Esra? Esra neredesin? Ulan herhalde Sibel'e Seyfo'nun düğün davetiyesini bıraktım diye kızdı. Ulan senin aşkın beni 15 yıllık takıntımdan kurtardı ulan. Manyak! Sen hala kıskançlık yapıyorsun. Ulan bu karı milletini anlamıyorum ya. Allah Allah!
Otomobil uçar gider, gönlüm gibi coşar gider.
İmdat! İmdat!
Otomobil uçar gider, gönlüm gibi coşar gider.
Ya Mithat, nefret ediyorum senden! Kahretsin! İmdat! Duyan yok mu?
Ben Esra'nın peşindeyim, Bülent benden kaçar gider.
Nefes alamıyorum. İmdat!
Ben Esra'nın peşindeyim, Bilo benden kaçıp gider.